Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den çok güzel görüntüler gelmiş oldu. Ve Kerem Bürsin'in annesi Çiğdem Bürsin çok güzel bir paylaşım yapmış oldu. Oğlu ve gelecek gelininin fotolarını paylaşan muhteşem çiftimizin çok güzel görüntülerini paylaşan Çiğdem Bürsin not etti ve bu aşkın bir meyvesi olmasını istemiş oldu. Evet arkadaşlar, bu aşkın bir meyvesi olmalı diye not etmiş oldu. E, ve e, Çiğdem Bürsin ısrarla Hande Erçel ve oğlu Kerem Bürsin'in evlenmesini çok istiyor ve bunu biz paylaşımlarında da görebiliyoruz. Bakalım bu isteğe karşı Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den hangi paylaşım gelecek? Bakalım bu işlerin sonu nasıl bitecek? Hoşça kalın arkadaşlar.